Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili Oğlaklar. Ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. Evet, on sekiz otuz bir Mayıs tarihlerine niyet aldım. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Dilekler tutulsun. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyorum. Ve şöyle fincanımı açıyorum sizin için sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Evet. Fincanınıza bir göz atın arkadaşlar sizler de. Şimdi birçok seçenek var önünüzde. Acaba hangi durumu seçsem diye baya baya düşünüyorsunuz arkadaşlar. Böyle birden fazla iş seçeneğiniz olabilir, birden fazla e, fırsat olabilir, hayatınızda önünüze çıkabilir. Bu dönem güzel. Güzel, hayırlı şeyler seçeceksiniz ama kendiniz için her zaman dikkatle düşünüyorsunuz. En doğru kararı alabilmek için de elinizden geleni yapıyorsunuz. Böyle de bir yapınız var oğlaklar olarak. Arkadaşlar çok bunalmışsınız ama birisinin lafları, sözleri sizi o kadar bunaltmış ki. Yani artık yeter diyorsunuz. Çok bunaldım, yoruldum, kötü hissediyorum. Biraz kendinizle yüzleşiyorsunuz sanki. Çok mu tolere ediyorum acaba? Çok mu toleranslı davranıyorum da karşımdaki insan beni bu kadar kırabiliyor, üzebiliyor. Burayı bir oturup düşünüyorsunuz arkadaşlar. Acaba ben değiştirmeli miyim bazı şeyleri diyorsunuz. Çok değer verdiğiniz insanlardan hep zarar görmüşsünüz. Kime ne kadar kıymet verdiyseniz sanki o kadar zarar almışsınız. Sadece çok yakınınızdaki kişiler hariç hayatınızdan bazı insanları çıkarmak istiyorsunuz. Sadeleşmek, böyle e, sadece gerçekten değer verdiğiniz, önem verdiğiniz insanlarla olmak. Onun dışındaki kişilerden uzaklaşmak istiyorsunuz. Bu ara gözlerinizde böyle hassasiyet, işte alerji, e, gözlerde işte ufak tefek e, bir takım küçük rahatsızlıklar falan yaşıyor olabilirsiniz. Onlarla ilgili şifalanmalar olacak. Nazar da alıyorsunuz arkadaşlar oğlak burçları olarak. Evet. Şimdi birisi var sanki sizi bir konuda böyle ikna etmeye çalışıyor gibi. Ee, ya aslında bir işle ilgili olabilir bu. Hadi gel işte birlikte şöyle bir iş yapalım diyor. Ya da buna benzer bir durum, bir şeye ikna etmeye çalışıyor sizi. Ama siz istemiyorsunuz. Gönlünüzün, kalbinizin sesini dinlemeniz gerekiyor. İç sesinizi dinlemeniz gerekiyor sevgili oğlaklar. Yanlış kararlar almıyorsunuz inşallah. Ee, kendinizi düşündüğünüzde, kendinize odaklı olduğunuzda aslında zaten doğru kararları aldığınızı göreceksiniz oğlak burçları olarak.
Biraz yalnız hissediyorsunuz ama unutmuyorum diyorsunuz bugünlere, yanımda olmayanları. Benim bugünümde, bu sıkıntımda yanımda olmayan insanların ben de yanında olmayacağım diyorsunuz. Çoğunlukla böyle düşünüyorsunuz. Ama yine de o kadar güzel bir kalbiniz var ki arkadaşlar. İnsanlara yardım etmeyi, insanların yanında olmayı yine de tercih ediyorsunuz. Yani o güzel enerjiniz var ya, bir şekilde böyle o güzel enerjinizle insanlara destek olmaya da devam ediyorsunuz. Şimdi yani bir araba alma gibi bir düşünceniz mi var? Araba görünüyor çünkü. E, bu hemen olacak demiyorum. Ama sizin eğer böyle bir niyetiniz varsa ve bunu konuşuyorsanız, düşünüyorsanız arkadaşlar bunun için fırsatlar doğacak. Bunun için böyle planlar yapacaksınız. Çeşitli fırsatlar doğacak. Maddi olarak kendinizi hazırlayacaksınız. Ya araba geliyor arkadaşlar. Hanenizin önünde duruyor adeta inşallah. Güzel ama gayet güzel görünüyor. Şimdi e, biraz küçük bir kalabalık gördüm. Bu sizin çalışıyorsanız işin iş yerinizde olabilir. Yani herkesin bir beklentisi var gibi sizden, ya da aile içinde ya da arkadaş ortamında da olabilir. Böyle bakın iki üç kişi böyle yüzünü size dönmüş. Hep sizden bir şeyler bekliyor. O da siz de artık yani elinizden geleni yapıyorsunuz ama hani biraz da destek isteyeceksiniz arkadaşlar. Ama insanların sizden beklentilerini hep karşılıyorsunuz. Yani bu da e, biraz sizi mutlu ediyor ama bazen de düşündürüyor. Yani daha fazlası mı bekleniyor diyorsunuz bu defada. Ama hep iyi niyetleriniz çıktı. Hep iyi niyetleriniz göründü. Adeta basamakları kariyer alanınızla ilgili söylüyorum. Yavaş yavaş çıkıyorsunuz. Yavaş yavaş iyileşmeler olacak diyor maddi olarak da kariyer alanınızda da. Artık o basamakları böyle e, emin adımlarla çıkacaksınız arkadaşlar. E, ve şu da var. Hani bir şeyler geç olsun güç olmasın diye bir laf vardır. E, dilediğiniz, istediğiniz şeyleri gerçekleştiriyorsunuz. Belki biraz vakit alıyor. Belki çok o istediğiniz zamanda olmamış olabilir ama az kaldı inşallah sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım. Dilekler tutulsun sevgili oğlaklar.
Evet. Dileğiniz oluyor. Dileğiniz oluyor. Dileğinizin olmasına da sizin hane içinizden bir kişi en az sizin kadar seviniyor. Ne kadar mutlu oluyorsunuz. Hane içinden biri de olabilir ya da çok sevdiğiniz biri de olabilir yani. Ee, o da çok seviniyor en az sizin kadar. Şimdi birisi sizi sürekli suçluyor mu? Ya bak sen böyle bir fırsatı kaçırdın işte, bak bu fırsatı kaçırmasaydın şöyle olacaktı, böyle olacaktı. Biraz ona kulaklarınızı kapatacaksınız. Artık önünüzdeki fırsatlara bakıyorsunuz çünkü. Ee, kartal çıkmış arkadaşlar. Kartal da aslında biliyorsunuz böyle yalnız olmayı ve güçlü olmayı da simgeler. Hani bu sizi biraz anlatıyor gibi. Yalnız başınıza başardınız. Yalnız başınıza güçlü adımlarla başardınız. Başarıyorsunuz. Bunu gösteriyor. Çoğu Oğlak Burcu arkadaşım için şunu söyleyebilirim. Ya iş değişikliği ya işte yükseliş var. Ve maddi yükseliş var arkadaşlar. Bir de hayalini kurduğunuz, böyle taşınmak istediğiniz bir ev, belki de almak istediğiniz bir ev. Uzun vadede planlarınız var. Konuşacaksınız bunları. Bir yol haritası çizeceksiniz. Sizin özgüveniniz gitgide yükseliyor, fark ediyor musunuz? Ama son zamanlarda düşmüştü. Biraz böyle kötü hissediyordunuz kendinizi. Sanki hiçbir şey olmuyormuş, yolunda gitmiyormuş gibiydi. Başaramayacak gibi hissettiniz. Ama özgüveniniz yükseliyor. Arkadaşlar, aşk hayatınızla ilgili ise bir sessizlik var. Yani sessizsiniz, siz susmuşsunuz, partneriniz susmuş. Bir bekleme gibi bir şey var. Sanki iki tarafta bir şeyler bekliyor gibi. Ama ondan adımlar gelene kadar siz adım atmayı düşünmüyorsunuz. Ondan da adımlar gelecektir arkadaşlar yakın bir süreçte. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.